İpek Yolu, tarihteki en önemli ticaret ağlarından biriydi ve Avrasya'nın geniş bölgelerine yayılarak 1000 yıldan fazla bir süre boyunca malların, fikirlerin, teknolojinin ve kültürün değişimini sağladı. Bu büyük ağ, Çin, Hindistan, Pers, Orta Doğu ve Avrupa'nın büyük medeniyetlerini birbirine bağlayarak dünya tarihinin şekillenmesinde kritik bir rol oynadı. MÖ 2. yüzyıldaki kökenlerinden MS 15. yüzyıldaki gerilemesine kadar İpek Yolu, ekonomiler, siyaset ve toplumlar üzerinde derin bir etki bıraktı. Bu makale İpek Yolu'nun tarihini, rotalarını, başlıca ticari malları, kültürel etkileşimleri ve nihai çöküşünü ele almaktadır. İpek Yolu'nun kökeni ve gelişimi. İpek Yolu, Çin'in Orta Asya ve ötesiyle ticaret bağlantıları kurmaya çalıştığı Han Hanedanı, MÖ 206 döneminde ortaya çıktı. İpek Yolu terimi, 19. yüzyılda Alman coğrafyacı Ferdinand von Richthofen tarafından ortaya atılmış olup, İpek'in ticaretteki önemini vurgulamaktaydı. Ancak bu ağ, İpek'ten çok daha fazla malın hareketini sağlamıştır. İpek Yolu'nun temelleri, Han İmparatoru Wen Hük, M 141-187, diplomat Zhang Qian'ı Çin'in batısındaki bölgeleri keşfetmek üzere göndermesiyle atıldı. Onun yolculukları göçebe Xiongnu, Part İmparatorluğu ve Hint krallıklarıyla ticaret için yeni fırsatlar sundu. Zamanla tüccarlar ve kervanlar Chang'an'dan günümüz San, Akdeniz'e kadar uzanan rotalar oluşturdu ve bu yollar Semerkant, Baktriya ve Kaşgar gibi büyük ticaret merkezlerinden geçti. Romalılar, Partlar ve Kuşanlar da bu ticarette aktif hale gelerek Doğu ile Batı'nın ekonomilerini birbirine entegre etti. Roma İmparatorluğu'nun zirvesinde Çin ipeği Roma'da aristokratlar ve senatörler tarafından büyük değer gördü ve ahlaki açıdan eleştiriler alsa da yaygın şekilde kullanıldı. Başlıca ticaret rotaları ve önemli şehirler. İpek Yolu tek bir yol değil, binlerce kilometre boyunca uzanan birbirine bağlı ticaret yollarından oluşan bir ağdı. Ana güzergahlar şunlardı. 1. Kuzey Rotası. Çin'i tarım havzası, Semerkant ve Pers üzerinden Konstantinopolis'e bağlayan Orta Asya rotası. İkinci, Güney Rotası, Hindistan üzerinden Çin'i Hint Okyanusu ticaret ağına bağlayan ve Güneydoğu Asya, Orta Doğu ve Doğu Afrika tüccarlarını birleştiren rota. Üçüncü, Deniz İpek Yolu. Çin, Hindistan, Arap Yarımadası ve Doğu Afrika'yı birbirine bağlayan deniz ticaret ağı. Tang ve Song hanedanları döneminde daha da önem kazandı. İpek Yolu üzerindeki önemli şehirler şunlardı. Chang'an, Xi'an, Çin'in doğudaki başlangıç noktası ve büyük bir ticaret merkezi. Dunhuang, Budist manastırları ve ticaret karakollarıyla önemli bir çöl durağı. Semerkant, günümüz Özbekistan'ında dokuma sanatı ve kültürel zenginliğiyle ünlü bir şehir. Baktriya, günümüz Afganistan'ında ticaretin ve Budizmin önemli bir merkezi. Bağdat, İslam'ın altın çağında büyük bir entelektüel ve ticaret merkezi.
Konstantinopolis, İstanbul, Avrupa'ya açılan batı kapısı ve Bizans ticaretinin kilit noktası. İpek Yolu boyunca ticaret edilen mallar. İpek Yolu, tarihin en dinamik ekonomik ağlarından biri olarak çok çeşitli malların değişimine olanak tanımıştır. Çin'den ihraç edilen mallar, İpek, en ünlü ihraç ürünü olup lüks kalitesi nedeniyle büyük talep görmüştür. Porselen, Orta Doğu ve Avrupa'da oldukça rağbet gören bir ürün. Kağıt, İslam dünyasına ve Avrupa'ya yayılan önemli bir yenilik. Çay, Orta Asya ve Orta Doğu'da giderek popüler hale geldi. Hindistan'dan ihraç edilen mallar, baharatlar, karabiber, kakule ve tarçın büyük talep görüyordu. Pamuklu kumaşlar, Hint dokumaları Roma ve Pers pazarlarında çok değerliydi. Budist yazmaları ve sanatı Budizmin Asya'ya yayılmasına katkıda bulundu. Pers ve Orta Asya'dan ihraç edilen mallar, halılar, İran halıları büyük değer gören lüks ürünlerdi. Lapis lazuli, Afganistan'dan gelen bu yarı değerli taş sanat ve mücevher yapımında kullanıldı. Atlar, Orta Asya atları Çin ve Orta Doğu orduları için hayati öneme sahipti. Orta Doğu ve Avrupa'dan ihraç edilen mallar, cam eşyalar. Roma ve Bizans cam ustaları yüksek kaliteli ürünler üretiyordu. Metaller, altın, gümüş ve bronz eşyalar İpek Yolu boyunca ticarete konu oldu. Zeytinyağı ve şarap, Akdeniz ürünleri olarak Orta Asya'ya kadar ulaştı. Kültürel ve dini etkileşimler. İpek Yolu, sadece bir ticaret yolu olmanın ötesinde, medeniyetler arasında dini, sanatsal ve teknolojik yeniliklerin yayıldığı bir kültürel geçiş noktasıydı. Dinlerin yayılması. Budizm, Hindistan'dan Çin'e, Orta Asya'ya ve Japonya'ya yayıldı. Birçok Budist keşiş, kutsal metinleri, sanat eserlerini ve öğretileri taşıyarak İpek Yolu'nda seyahat etti. Zerdüştlük, eski bir Pers dini olarak Çin ve Hint ruhani gelenekleri üzerinde etkili oldu. Hristiyanlık doğuya doğru yayılırken Nasturi Hristiyanları Orta Asya ve Çin'de topluluklar kurdu. İslam, ticaret ve fetihler yoluyla genişleyerek Orta Asya ve Orta Doğu'nun büyük bölümünde baskın din haline geldi. Teknolojik ve bilimsel etkileşimler. Matbaa teknolojisi Çin'den İslam dünyasına ve Avrupa'ya yayılarak büyük dönüşümlere yol açtı. Barut, batıya doğru taşınarak Avrupa'da savaş yöntemlerini kökten değiştirdi. Astronomi ve tıp özellikle İslam dünyası ile Çin arasındaki etkileşimler sonucunda önemli gelişmeler gösterdi. Sanatsal ve dilsel etkiler var. İpek Yolu, sanatsal geleneklerin harmanlanmasını sağladı. Orta Asya ve Pers motifleri Çin sanatını etkilerken, Yunan ve Roma tarzları Budist heykellerde kendini gösterdi. Ayrıca ticaret dili olarak Soğdca'nın yaygın kullanımı diller arası etkileşimin bir göstergesiydi.
İpek Yolu'nun gerileyişi. Tarih boyunca büyük bir öneme sahip olan İpek Yolu çeşitli faktörler nedeniyle zamanla önemini yitirdi. 1. Moğol İmparatorluğu'nun çöküşü. Moğollar Avrasya'nın büyük bir bölümünü birleştirerek ticareti güvenli hale getirmişti. Ancak 14. yüzyıldaki çöküşlerinden sonra ortaya çıkan siyasi istikrarsızlık seyahatleri daha tehlikeli hale getirdi. Kara Ölüm 1308 1. Ticaret yolları boyunca yayılan veba salgını nüfusları yok ederek ticari faaliyetleri azalttı. 3. Deniz ticareti ağlarının yükselişi. Coğrafi keşifler çağı 15. 16. yüzyıllar ile Avrupalı devletler Asya'ya ulaşmak için deniz yollarını keşfetmeye başladı. Portekizliler, İspanyollar ve daha sonra Hollandalılar ve İngilizler küresel ticaret yollarını kontrol altına aldı. Osmanlıların Konstantinopolis'i ele geçirmesi, Osmanlı İmparatorluğu'nun Orta Doğu'daki ticaret üzerindeki hakimiyeti, Avrupalı güçleri alternatif yollar aramaya zorladı. İpek Yolu'nun mirası. İpek Yolu, büyük bir ticaret yolu olarak işlevini yitirmiş olsa da mirası günümüze kadar uzanmaktadır. Modern ticaret yolları, Çin'in Kuşak ve Yol girişimi, İpek Yolu bağlantılarının modern bir yeniden canlandırılması olarak görülmektedir. Kültürel yayılma. İpek Yolu boyunca gerçekleşen medeniyetlerin etkileşimi, diller, dinler ve mutfak kültürleri üzerinde kalıcı etkiler bırakmıştır. Tarihi miras. Semerkant ve Şian gibi birçok İpek Yolu şehri günümüzde UNESCO Dünya Mirası listesindedir. Sonuç: İpek Yolu, tarihin en önemli ticaret ağlarından biri olarak ekonomik refahı, kültürel etkileşimi ve teknolojik ilerlemeyi teşvik etti. 1000 yıldan uzun bir süre boyunca Doğu ile Batı'yı birbirine bağlayarak Avrasya'daki medeniyetlerin gelişimine yön verdi. Her ne kadar zamanla gerilemiş olsa da İpek Yolu'nun etkileri günümüz küresel ilişkilerini şekillendirmeye devam etmektedir. İpek Yolu'nu anlamak, yüzyıllardır insan toplumlarını birbirine bağlayan tarihi güçleri kavramamıza yardımcı olur ve ticaretin, diplomasinin ve kültürel etkileşimin modern dünyayı nasıl şekillendirdiğini gösterir.